Herkese mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, ay başına da giriyoruz. Aslında haftayla birlikte e, yarın yeni hafta, yeni aya da başlayacağız. Önümüzdeki ay yine yoğun geçecek gibi görülüyor. Gerçekten e, Türkiye'deki ekonomi ajandası da çok yoğun. Peki bugün neler var? E, altına bakacağız. Altın biraz da olsa gevşedi. E, bugün F E D Başkanı'nın bir açıklaması var. E, faiz indirimleri devam edecek mi? Ondan da ipucu bekleniyor. E, tabii diğer küreseldeki e, gelişmelerle birlikte ons altında bir düşüş olsa da e, Türkiye'de işler pek öyle gitmiyor. Peki bu bir alım fırsatı mı aslında? Onu da merak ediyoruz. E, diğer taraftan baktığımızda E, Türkiye'yi enflasyon vurdu gibi görünüyor. Zaten bunu biliyoruz ama e, para arzı da rekor kırmış. Bu da bunun bir göstergesi mi? Bunu da Bayram Bey'den anlatmasını rica edeceğiz. E, diğer taraftan nüfusun yarısı bankalara borçlu görünüyor. E, hem krediyle hem kredi kartlarıyla yaşayanların rakamlarıyla birlikte açıklandı. Rakamlar gerçekten çok korkutucu. Peki nereye gidecek bu iş? Bu işten sıyrılabilecek miyiz? Bugün de konuşacak çok konu var. Her zaman olduğu gibi Bayram Bey de karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz. İyi haftalar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Teşekkür ederim. Evet, aslında altın onda çok merak ediliyor ama nüfusun yarısı bankalara borçluymuş. Ben bununla başlamak istiyorum. Gerçekten çok ciddi rakamlar var. E, vatandaşın borç yükü beş nokta üç trilyon lirayı bulmuş. Yaklaşık kırk bir milyon kişi e, bankalardan çektiği krediyle otuz sekiz milyon kişi de kredi kartlarını kullanarak ayakta durmaya çalışıyormuş. Ve bu her geçen gün biraz daha katlanıyor. E, nakit borçlar da çok ciddi. Peki nereye gidecek bu iş? Neden bu kadar borçluyuz?
Şimdi Ebru Hanım, e, bunun ilk başına dönersek yıllar evvel vatandaş e, bütün bankalara borçlandırıldı, kamu bankaları başta olmak üzere. Bu siyasi bir taktikti. Vatandaşın bankadan borçlu olmasını isteyip aman ha düzen bozulmasın diyecekti vatandaşlar siyasi olarak ve mevcut yönetime oy verecekti. Bu şekilde bir hesap kitap vardı. Bu zamanla tehlikeli bir hal almaya başladı şu anki, şu an olduğu itibariyle. E, bir taraftan sıkı para politikası uygulanan, bir taraftan burada parasal genişleme yapıyorsunuz kredi e, kartlarıyla ve e, şeylerle, e, tüketici kredileriyle. Şimdi buradaki şu an o siyasi kaygıyı geçti iş, şu an vatandaşın geçim derdine döndü.
Evet.
Şu anki vatandaşın geçim derdi. Neden? Çünkü Türkiye'de bir ekonomi yani gerçek reel anlamda büyümüyor. İki, enflasyonun yüksek enflasyon önemli kısmını yiyor. Üç, daha da kötüsü gelir dağılımı inanılmaz şekilde bozulmuş. Darmadağın oldu gelir dağılımı. Bu sefer ne oldu? Büyük bir paranın büyük bir kısmı, yüzde yaklaşık yetmişi, yüzde yedi sekizlik kısmına toplandı. Yüzde doksanı da yüzde otuza geçinmeye çalışıyor. O zaman ne oluyor? Geçinemeyince kredi kartına, tüketici kredilerine saldırıyor insanlar. Yapacak başka bir şey yok. Yağma yapacak hali yok. O zaman bunu yapacak. Bunu da kapatırsan o zaman iş başka bir şeye döner. Sosyal bir takım sıkıntılara dönmeye başlar. Anlatabiliyor muyum? Onun için geçen haftaki düzenleme hem eleştiriyorum çünkü enflasyonu düşürme anlamında yan, yanlış ama vatandaş arasında başka şansın yok. Vatandaşa bunu yapmak zorundasın. Bir takım muslukları açmak zorundasın. Ama işte bu nedenle diyoruz ki Türkiye'de faiz enflasyon düşmez. Bir, bir örneği daha göstereyim size. Para arzı.
Hı hı. Evet.
Gelin para arzına bakalım. Enflasyonda dünyadaki.
Üç yılda tam dört kat artmış.
Evet. Şimdi Amerika, Türkiye kıyaslaması yapalım. Oradan başlayalım. Nasıl olduğunu bakın. Şu grafiği görüyor musunuz?
Hı hı.
Bakın şurada iki bin yirmi yılında pandemi döneminde bir anda Amerika'daki para arzı yükselmiş. Bizdeki daha az yükselmiş. Sonra Amerika bakmış enflasyon fırlıyor şurada. Bu sefer demiş ki ha, ben bunu yavaş yavaş aşağı çekeyim. Fed'in işte sıkı para politikası uygulamaya başladığı dönem buradan aşağı doğru bakın gidiyor. Görüyor musunuz? Aşağı doğru gidiyor. Bizimki ne yapıyor? Bizimki ise şurada mavi olan böyle yukarı doğru gidiyor. Bakın yukarı doğru uç hala gidiyor ve şu an Amerikan parasal genişlemesinin oranını bizim oranımız geçti. Onun için Türkiye'deki enflasyon kolay kolay düşüyor.
Evet.
Türkiye'de halen para, sıkı para politikası uygulanmıyor. Aha nedeni. Tamam. Çok açık. Bakıyorsunuz. Bir başka etken göster. Buyurun. Bu da Türkiye'nin. Tamam, şöyle bir geri gidin. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şurayı. Şurada çok net. Genişleme devam ediyor. Şöyle gelmiş böyle devam ediyor. Ne zaman ne beri? Mart'tan beri devam ediyor. Şubat'tan beri devam ediyor. Hani siz sıkı para politikası uyguluyorsunuz? Uygulayamıyorsunuz. Yani iki bin yirmi birden bu yana Türkiye'nin para arzdaki M bir para arzdaki genişleme yaklaşık dört kat olmuş. altı trilyon geçmiş M birdeki. M bir diyoruz sonra e, dar anlamdaki para arzı.
Hı hı.
O bile dört kat artmış. Peki böyle bir ortamda enflasyonu nasıl düşüreceksiniz? Ha, bu, bu da halkın geneline gitmiyor. Büyük bir halka giden kısmının büyük bir tamamına yakınını enflasyon yiyor. Ama üstte kalan kısmı o krem böyle krem tabakaya gidiyor. Yani yüzde altı yedilik nüfusun yüzde altı yedisini temsil eden kesime gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Toplumun geneline gitmiyor. Şimdi böyle bir sıkıntı, sıkıntı da var. Dolayısıyla böyle bir ortamda evet ya enflasyon kalıcı olarak düşüyor demek akla mantığa yatkın değil. Dolayısıyla senin parana güven olmuyor, senin ekonomi yönetimine güven olmuyor. Güvensizlik de o zaman insanları başka çareler aramaya itiyor.
Evet.
Maalesef geldiğimiz durum bu.
Siz güven olmuyor diyorsunuz ama Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, e, Amerika'da bakanlarımız ve Cumhurbaşkanımız yatırımcılarla buluştular. Onlara açıklama yaptılar. E, Türkiye'de çok ciddi bir teveccüh var. Türkiye ilgi odağı e, diyor. Yani bir güven varmış demek ki. Ayrıca e, şey de diyor, e, Türkiye'ye beş milyar dolarlık bir yatırım gelecek. E, Suudi Arabistan merkezli bir şirketten diyor. Gerçi bundan önceki yatırımlar ne oldu? Onun, oradan da hiç haber yok ama.
Ya şimdi bakın, Sayın Mehmet Şimşek ne dedi bir sene evvel? Orta Doğu'dan elli milyar dolar geliyor. Dubai'den geliyor, Abu Dhabi'den geliyor, Katar'dan geliyor, Suudi Arabistan'dan geliyor, geliyor. Ne oldu paralar? Yok. Anladın mı? Sıkıştıkları zaman iki tane şeye sarılıyor. Petrol bulduk, gaz bulduk. Yok Orta Doğu'dan para geliyor. Gelmiyor. Arap bize bir şey vermiyor. Yani. Yapacak bir şey yok. beş milyar dolar senin dişini kovana da yetmiyor.
Zaten daha yatırım hazırlığındalarmış değil mi? Daha ortada bir şey yok.
Ya şimdi onlar Jack'le Jack'la bu işte ekonomi yönetimi. Şu an Türkiye'nin yeni bir hikayesi. Bu hikayede gerçekten uygulaması lazım. Yok böyle bir hikaye. Şu an böyle bir hikaye yok. Üzgünüm.
Evet.
Yok. Eskiden iki bin bir krizinde, ondan önceki doksan sekiz krizinde, ondan önceki doksan dört krizinden çıkarken Türkiye bir hikaye yazdı. Dedi ki biz dedi şunlar şunlar, inandırıcı bir hikaye yazdı. İnandırıcı ve onu da arkasına durunca insanlar güvendi, ekonomi toparlandı. Şimdi inandırıcı bir hikayen yok. Yok yani. Ne inanacağım? Efendim Suudi Arabistan'dan beş milyar dolar gelecek, buna mı inanacağım? Sıkı para politikası al uygulamış işte, al bak bu parası gelişen bu senin. Uygulamıyorsun sıkı para politikası. Hadi buyur. Uyguluyor musun? Yok. Ben sana neyle inanacağım? Vatandaş neyle inanacak? Hani bir bakanın çıktı, bir altı ay uyuyun uyanın, ondan sonra bakın neler oluyor dedi. Bak Türkiye battı. Ekonomik olarak. Neye inanacağım? Bugüne kadar son beş altı senede söylediklerinizin bir tanesi tuttuğunu söyleyin. Yok. İnandıracak bir şeyler söyleyin. Ve ona kendinize inandığınız bir şeyi söyleyin.
Evet.
Kendinize inanmıyorsunuz. Türkiye'de diyorsunuz ki enflasyon kalıcı olarak düşecek. Düşmeyecek enflasyon kalıcı olarak. Niye düşmeyecek? Sebebi belli. Amerika yüzde dokuzdan yüzde iki buçuk, iki nokta altı enflasyonu getirene kadar dört sene uğraştı, halen F E D demiyor ki lan evet bizim enflasyonumuz kalıcı olarak düştü diyemiyor. Onu dese faiz indirimi artacak. Diyebiliyor mu? Diyemiyor. Eli titriyor faiz indirirken.
Evet.
Onlar demezken sen benim enflasyonum kalıcı olarak düşecek nasıl dersin? Ben bilmiyorum. Ben o zaman inanamıyorum. Kusura bakmayın. İnanan birisi varsa yürüsün. Yani lafla ekonomi yürümüyor.
Lafla ekonomi yürümüyor.
Evet,
Kimse kusura bakmasın. Realite var ortada. Enflasyon gazladı gidiyor. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Sen TÜİK'in istediğini açıklasın. Onun açıklarının en az iki katı enflasyon var aylık. Çünkü senin uyguladığın politikalar enflasyon yaratıyor. Sen hala bir tasarruf yapmıyorsun. Yapacak bir şey yok. O zaman insanlar da buna göre kendini koruma yolları arayacak.
Evet.
Carry trade'de yabancı bankaları zengin ediyorsun. Kuru baskılayıp faizi yüksek tutarak. Faizi yüksek tutarsan kuru da yüksek tut ki o zaman arada arbitrajdan başkaları para kazanmasın. Mesela şimdi bunu yapıyorsun. Türkiye'nin ayda üç buçuk dört üç buçuk dört faiz dolara verecek gücü yok ki. Neyle ödeyeceksin bunu? Sonuçta bunun faturası gelecek önüne. Kasım ayında on iki milyar dolar civarında dış borç ödemen var. Nasıl rulo vereceksin? Ne yapıyorsun onlar için? Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor.
Evet.
Ya bütün bunlar önümüzde gelecek. Yani enflasyonu ben iki nokta dört açıkladım, iki nokta beş açıkladım. Kimsenin umurunda değil. Herkes yaşadığı pahalılığı biliyor.
Evet. Ayın üçünde açıklanacak, bakalım ne açıklayacaklar, merakla bekliyoruz.
Valla ben rakam falan vermiyorum.
Peki biraz da,
Çok inandırıcı değil çünkü yani söyledikleri şeyler. Buyurun.
peki biraz da altın konuşalım mı? Ne dersiniz?
Tabii. Konuşalım.
Yani biraz bir düşüş var özellikle onsta da, bu bir alım fırsatı mıdır? Bundan sonra ne olacak?
Şimdi Ebru Hanım, altının yükselmesi için her türlü ortam var.
Evet.
Türkiye'de başta olmak üzere, Amerika'da başta olmak üzere bir, siyasi devlette siyasetçilere güven yok. Bunu bir taraftan. İki, Amerika, Avrupa Birliği dünyanın en büyük ekonomileri. Faiz düşürüyor. Bu da altına yarıyor. İki, Orta Doğu'da Lübnan, Filistin, İsrail çatışması devam ediyor. Orta Doğu giderek bu ateş çemberi büyüyor. Buradan sonra nereye sıçrayacağı belli, yeni senaryolar yazılıyor. Bu da altına yarıyor. Altıya yaramayan bir şey söyleyeyim. Her şey altına yarıyor şu an. Anlatabiliyor muyum? Her şey altına yarıyor. Dolayısıyla altının e, alttaki herhangi bir düşüş bir alım fırsatı gibi görünüyor bütün dünyada. E, altının önümüzdeki dönemde daha da yükselmesi kaçınılmaz. Altın kimin ellerinde bakmak lazım. Dünyanın en büyük Trinitron gibi, e, BlackRock gibi şirketlerde ne kadar altın var ona bakmak lazım. Ne kadar madenler ellerine ona bakmak lazım. Unutulmasın ki dünyanın en büyük bankaları, en büyük ailelerin ana zenginliği madenlerden geliyor. Kıymetli madenlerden geliyor. Bu hiçbir zaman unutulmasın. Yani Citigroup'un toplam finans e, Citi Holding içerisindeki bankanın payı yüzde beş altılarda. Ana şey madenlerden geliyor. Bunu baz aldığınız zaman bunu zaten göreceksin. Altındaki çıkış da başkalarına yarıyor. Ama siz de kendinizi korumuş oluyorsunuz enflasyona karşısında. Ve bankalar altın almaya devam ediyor, merkez bankaları.
Daha da devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla her şey altına yarıyor. Altına yaramayacak hiçbir şey yok. Şu an bütün göstergeler altın tarafında. Şimdi Türkiye'de faiz indirimi, evet. Yani ben Ekim'de yüzde elli ama Şubat'ta yüzde yüz şey e, Kasım'da yüzde yüz görüyorum. yirmi beş bas, iki yüz elli baz puanlık bu faiz indirimi yapacak gibi. Yapacak. yüzde doksan dokuz yapacak. Ve bu da Türkiye'de de bu altına yarayacak. Şimdi bu da kötü. Türkiye'nin bunu bu ortamda yapmaması lazım. Açık söyleyeyim, yapmaması lazım. Ekonomi buna dayanır mı bilemem. Ama bunu yaparsan da enflasyon çıkacak.
Peki, bugünü de böyle noktalıyoruz o zaman. Dediğim gibi bu hafta yine yoğun bir hafta. Yine bir sürü açıklamalar gelecek, rakamlar gelecek.
Yoğun bir hafta, evet.
Hepsini değerlendirmeye çalışacağız burada. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese o zaman. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.